Yereldeki ilklerin, kalitenin Sayın Mustafa Dündar'ın Seçim İrtibat Ofisi açılış törenine say değerli katılımcılarımız açılış törenimizi gerçekleştirdik. Belediye Başkanımızı, Sayın İlçe Başkanımızı açılışımızı gerçekleştiriyoruz.
Ak Belediyecilik olarak Mustafa Dündar Başkanımızla Osman Gazi'mizde, Büyükşehirimizde Alinur Aktaş Başkanımızla, Ankara'daki takipleri adına inşallah üçlü sac ayağıyla yeniden Osman Gazi'yi vizyon projelere kavuşturacak olan Mustafa Başkanımıza başarılar diliyor. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.
Cumhurbaşkanımızın ortaya koymuş olduğu kentsel dönüşüm vizyonu zemin artı beş katın Türkiye'de metropol kentlerde tek uygulandığı yer Osmangazi, Çiftehavuzlar, Fatih. Yeni dönemde bu çalışmaları sürdüreceğiz. Tabii kentsel dönüşümü konuşmak, muhabbeti çok kolay. Çok da hoş muhabbeti var. Ama uygulaması o kadar kolay değil, çok da hoş değil. Ama biz hem muhabbetini hoş ettik, hem kentsel dönüşümü güzel bir şekilde inşa ettik. Deprem riskini gözeterek yapmış olduğumuz çalışmaların sonucu Soğanlı Kentsel Dönüşüm Projesi. Bizler Osman Gazi'de Demirtaş, Panayır, Güneştepe, Yunuseli, Hamitler, Kükürtlü bölgelerinde yetmiş beş bin sağlam konut inşa ettik. on beş gün sonra otuz bir Mart'ta sizlerin bizlere vereceği destekle on bir farklı lokasyon belirledik ve bu lokasyonlarda çalışmaları sürdüreceğiz. Bursa'nın en önemli, en güzel millet bahçesini geçtiğimiz hafta sonu açılışını gerçekleştirdik. Sizlerin nefes alabileceği bir mekanı ortaya koyduk. Yeşili çoğaltıyoruz. Tarihi doku dediğimiz o da Osman Gazi'de. Tarihi şehri de inşası, tarihi şehrin de yeniden ihyası bizlere nasip oldu, bizler yapıyoruz. Tabii bu başlıkların devam etmesi, bu başlıkların altının çoğalması, dolması için Osman Gazi'de Mustafa Dündar, Büyükşehir'de Alinur Aktaş. Ve biz gezmiş olduğumuz mahallelerimizde, sokaklarımızda bu heyecanı, bu coşkuyu görüyoruz. İşimiz hizmet, gücümüz millet. İşimiz hizmet, gücümüz sizlersiniz. Sağ olun, var olun. Seçim ofisimiz hayırlı olsun diyorum.
otuz bir Mart'ta Allah'ın izniyle bizler hem Osman Gazi'de Mustafa Dündar Başkanımız diyeceğiz. Büyükşehir'de de Alinur Aktaş Başkanımız diyecek ve yolumuza devam edeceğiz inşallah.
Yaptığımız hizmetlerle milletimizin karşısındayız. Ve inanıyoruz ki otuz bir Mart seçimlerinde Osman Gazi'mizin şahlanışı devam edecek inşallah.
Sevgi, samimiyet, gayret, tevazuyla olur hizmet. Büyük gün yakındır elbet. Yeniden Mustafa Dündar.